Kasım iki bin yirmi üçte J Y P Entertainment, ITZY üyesi Lia'nın sağlık sorunları sebebiyle grubun geri dönüş hazırlıklarına ve dünya turuna katılamayacağını duyurmuştu. Eylül iki bin yirmi üç ve Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında ara veren Lia, ilk kez ITZY'nin Born to Be dünya turnesi kapsamında sadece üyelerine destek olmak amacıyla sahneye çıktı. Hayranlar Lia'yı yüzünde bir gülümsemeyle gördüklerinde ise gözyaşlarına boğuldu. Ancak Lia'nın ara verdiği süre boyunca hayranları ITZY'nin aktif olarak promosyonlara devam etmesi ve Lia'nın bu promosyonlara dahil edilmemesi, hatta ürün tasarımlarından çıkarılması sebebiyle endişelenmeye başladı. Bazı hayranlar idolün gruptan ayrılma ihtimali üzerinde de durdu. Bu endişelere rağmen ITZY üyeleri dünya turnesi boyunca Lia'nın hala grubun önemli bir parçası olduğunu vurguladı. Grubun beş üyeden oluştuğunu sık sık dile getiren üyeler Lia'yı çok özlediklerini belirterek zaman zaman gözyaşı da döktü. Son olarak Chicago'daki konserlerinde grup lideri Yeji, ITZY'nin beş üyesiyle birlikte geri döneceğini doğruladı ve hayranları büyük bir sevinç yaşadı. Sosyal medyada paylaşılan videoyu izleyen internet kullanıcıları da grubun Lia ile birlikte yapacağı bu yeni geri dönüş için heyecan duyduklarını belirtti. Son zamanlarda ise ILLIT'in koreografisinin Instagram hesabından paylaştığı bir hikaye retro trendine yönelik eleştirileri sebebiyle büyük kafa karışıklığı ve tartışmalara yol açtı. Koreograf, trendlerin özgünlük ve retro tarzının yarattığı hayal kırıklığını ele aldığı paylaşımında kullandığı karmaşık dil ve dil bilgisi hataları sebebiyle takipçilerini şaşırttı. Koreograf, trendlerin retronun modern tüketimini zorlayan bir şey olması yerine doğallaşıp her insanın güncel yaşamasını yansıtması mümkün değil mi şeklinde bir ifade kullandı. otuz ila yirmi yedi yaş aralığındaki yedek dansçı arkadaşlarıyla yaptığı bir sohbete atıfta bulunan koreograf, şahsen ben yetmişlerde doğan patronların yönlendirdiği retro zorlu trendlerden bıktım dedi. Paylaşımın anlaşılmaz olması ve dil bilgisi hataları sebebiyle internet kullanıcıları koreografın ne demek istediğini anlamak için G P T sohbet robotunu kullanmak zorunda kaldı. Bazı kullanıcılar koreografın sarhoş olduğunu veya alarmını ertelemeye çalışırken paylaşım yaptığını iddia etti. Bazıları ise New Jeans veya Minji'nin retro konseptine atıfta bulunduğunu düşündü. Günümüzde birçok grubun retro konsepti benimsemesi sebebiyle bazı kullanıcıların koreografın idollerle dolaylı olarak bağlantılı bir eleştiride bulunduğunu öne sürdü. Diğer kullanıcılar ise yaşlı neslin retro trendinden sıkılmış olabileceğini ama bu dönemi yaşamamış olanlar için retro akımının yeni bir şey olduğunu ve beğenmeyenlerin kendi trendlerini yaratabileceğini savundu. Şimdilik gelişmeler bunlardı. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutma.